Gelên Tirkiyeyê bi rûmet, ez we hemû bi dilgermî silav dikim. Hûn hemû bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Sevgili İstanbul halkları, hepinizi yürekten selamlıyorum. Bu coşkulu buluşmayı gerçekleştiren bütün emekçi arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Sizler sağ olun, var olun. Günlerdir söylüyoruz. Bekle bizi İstanbul diye. İşte buluşmaya, kucaklaşmaya geliyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı Türkiye halklarının bütün renklerinin bulunduğu bu şehirde sizlerle kucaklaşmaya geliyor dedik. Ve bizleri kucakladınız. Coşkunuzla, heyecanınızla, sevginizle bu sesi bütün ülkeye en gür şekilde yansıttınız. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun dostlar. Niye İstanbul'da başladık? Çünkü onlar, bu iktidar, bu zulüm ve sömürü iktidarı İstanbul'u faşizmin üssü yapmak istiyor. Türkiye'ye giydirmek istedikleri rejimi burada pişirmek istiyorlar. Ama biz dedik ki hayır. İstanbul faşizme karşı birlikte dimdik duracak ve bu meydanda gösterecek dedik. İşte bu, işte gösteriyoruz hep birlikte. İstanbul'u emeğin ve özgürlüğün, demokrasinin ve barışın üssü yapacağız dedik. İşte sözümüzün karşılığı sizin yüreklerinizin gümbür gümbür sesidir. Geliyor Emek ve Özgürlük İttifakı. Bütün baskılara rağmen, sömürüye, savaş politikalarına, polis baskınlarına, kumpas davalarına rağmen HDP ile birlikte yürüyor Emek ve Özgürlük İttifakı. Büyüyerek geliyor. Bu ülkeyi güzelleştirmeye geliyor. Bu iktidarı göndermeye geliyor. Bu düzeni değiştirmeye geliyor Emek ve Özgürlük İttifakı. Evet.
Sevgili dostlar, değiştireceğiz bu düzeni ve göndereceğiz bu iktidarı. Bu iktidar ve bu düzen savaştan, sömürüden besleniyor. Talandan, yalandan besleniyor. Biz de diyoruz ki hep birlikte savaş oyunlarını bozacağız. Bozacağız savaş oyunlarını. Savaşa karşı barışın en güçlü ittifakını kuracağız. Her savaş operasyonu aşımızdan, ekmeğimizden çalmak demektir. Savaş politikalarıyla yoksul halkı daha da yoksullaştırıyorlar. Ekmeği, aşı çalıyorlar. Bu ülkenin geleceğini gasp etmek istiyorlar. İşte biz buna dur diyoruz. Hep birlikte savaşa, savaşa! Yaşasın Barış İttifakı! Yaşasın! Evet dostlar, değiştirmeye geliyoruz dedik. Burada başlıyoruz. Seçimler de var önümüzde. Seçimlerle birlikte bu hayatın her alanında mücadeleyi büyüteceğiz. Ve bu ittifakı genişleterek geleceğin inşasının merkezi gücü haline getireceğiz. Yeni bir başlangıç, demokrasi ve barış, emek ve özgürlük üzerine kurulacak yeni bir cumhuriyet, demokratik cumhuriyet için geliyoruz. Eşit yurttaşlık için geliyoruz. Doğanın hakları için, kadının hakları için, gençlerin hakları için geliyoruz. Halklar birleşiyor, inançlar birleşiyor, emekçiler birleşiyor. Kadınların görkemli mücadelesi bu denizi büyütüyor. Gençler önümüzü açıyor. Geliyoruz, geliyoruz, değiştirmeye geliyoruz. Savaşa karşı barışı, sömürüye karşı onurlu yaşamı, yalana karşı hakikati kurmak için geliyoruz. Bu iktidarı göndereceğiz. Bu düzeni değiştireceğiz. Burada olan ve olmayan bütün yoldaşlarımızla birlikte bu inançla yürüyeceğiz ve kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Bu güç bu ülkeyi demokrasiye, barışa, emek ve özgürlüğün olduğu bir geleceğe taşıyacak.
Em ê li ser kevin, bawer bikin, em ê li ser kevin, serkeftin ji bo me. Mutlaka kazanacağız, mutlaka kazanacağız. Hepinizi bu inançla, bu kararlılıkla yürekten selamlıyorum.